Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kasa açılımına daha birlikteyiz. Sizlerle birlikte konuşamadım. Olsun. Olsun. <laughs> Bugün ikili fırsat sandığı açacağız. Ee, evet, burada ne çıktığını zaten görüyorsunuz. Dibine kadar Vendetta, bir de şans kasası iki veriyor. Şöyle bir satın alalım. Tamam, aldık bunu. Bunu da aldık. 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 Tamam. Şimdi her zamanki gibi ya da bu sefer önce seksen üçte başlayalım. seksen sekizde bitirelim sunucu olarak. Şu mouse gel ya, Allah Allah. He, şunları da açalım. Bunu oyun hediye etmişti herhalde. yedi yüz elli hediye puan çok önemli bir şey değil. Bakalım. Kötüden iyiye doğru gidesim var. Şans kasası iki her zaman kötüdür. Sınırsız vermiyor zaten. Evet. Şimdi kötü olanlar bittiğine göre iyi olanlara başlıyoruz. Nereden bak başlasak şimdi? Şundan bir başlayalım. Çok sade durdu. Oo, üç efsane birden. Woohoo! Çok iyi lan. Bir dakika, ilk defa karşılaşıyorum ben tek seferde üç efsaneden. Bu arada bok gibi bir silah çıktı gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz Zula'ya. Abi tek seferde üç efsane çıktı. üç efsane. M P X'e çıktı, güzel. Ee, şöyle bir bakalım. Tamam. Şu güzel. Bütün hakkı zaten tek bir tane de harcadığım için oradan çıkıyorum. Ve buradan siyah mı gümüş mü? Siyahtan devam ediyoruz. Eee A U K üçe çıktı, müthiş. Tamam, birinciyi tamamladık. A U K üçe okey çıkarttık. Şimdi sırada bir M P T yetmiş altıya bir de M dört A bire istiyorum. Öncelik M dört A birin ama. Tık, tamam, buna da gitti. A U G'a çıkarttık, güzel. Abi ben hala şeyi şaşırdım. Tek seferde üç efsane nedir ya? Neyse. Gümüşü bir açıyoruz. Aha, iki efsane bir destansı lan oğlum, bugün droplar coşuyor ha gençler. Fenefale Terminator desen Scar L. Scar L. O ne ya, silah mı oğlum? Düzgün silah ver ya. Bak şunu da dolandırıcı M P T yetmiş altı olarak görsem mutlu da S olunca mutlu olmuyor insan. Tamam, buradan da çıkalım. Sunucu bire girelim ve sunucu bir de açtım gittim. Abi bugün droplar bayağı iyi bu arada ya. Aha, M dört yüz altmış sekizde de çıktı. Oğlum ne güzel lan. Vallahi geçen kasalarda yapamadığımız ve çıkartamadığımız, sinir küplere döndüğümüz bütün her şeyi çıktı. Bir tek M P T yetmiş altı ile M dört A bir kaldı kardeşim. Şöyle sunucu altmış dokuza giriyorum. Şimdi altın mı Süper Vendetta mı? Şimdi Süper Vendetta'nın bir tane hemen M P T'yi versin arkadaşımız. Oh, mikrofon çaldı. P P Bizon ne be? Şundan bir tane açalım. Bu şimdi M dört A bire verecek gençler, bakın. A W P'ye verdi, o da çok güzel. Ama hala istediğim silahları alamadım. O yüzden sunucu üçe giriyorum. Ve son ikimizi de burada açıyorum. İlkini açtık. M dört A bir, M dört A bir, M dört, M altı ile verici. Abi bak, bütün güzel silahlara verdi. Bir M dört A bire ver ya. Şu an M dört A bir can çok istedi ya. M bir Garand ne? M bir Garand silah sayılıyor mu acaba?
Allah Allah ya. Neyse şöyle bir özelleştirden gelip bakalım. Vay vay vay. Aha A W P'ye bir altın A W P şey altı <laughs> konuşamıyorum bugün. M dört yüz altmış sekize çıktı Vandetta'mız. Mehmetçiğe hem Quantum hem Vandetta'sı var abi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Baksana şuna bir tane daha çıkmış. Bu tamam lan, A K S yetmiş dört U'ya artı basacağım, turnuvaya bununla gireceğim. Şuna bir Terminator'unu takalım. F be. Diğerleri nerede lan, o kadar çıkarttık. Heh, M P X'i çıkmıştı bir tane. Öf, ben M P X'i çok severim ya. Bir de Vendetta ile şimdi canavar gibi olmuştur bu ya. Şöyle bir bakalım. Aha, buna da çıktı. E, bu önceki videoymuş lan. Oğlum nerede lan benim o kadar çıkarttığım Vendetta? Skare, sik, siktir git. Am. Üf, tövbe estağfurullah ya. Tövbe tövbe estağfurullah. Tar yirmi bire El Quantum işte takalım. A U K üçe çıktı. A U K üç çok güzel oldu. O süngünümüz de var. Mis gibi. Neyse yapacak bir şey yok. Güzel silahlara çıkmadı maalesef. Yani <laughs> şöyle çıkmadı. Auga çık şey Auga çıktı ama şeye çıkmadı. M P T bir M P T eksiğimiz var. Bir de tabii ki M dört A bire çıkmadı. Şu M dört A bire gerek mi artık? Heh. Öyle. Kısa bir video çekeyim dedim. Böyle pazara gelen güzel şeylerin videosunu çekeceğim size her seferinde. Böyle kısa bir videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.